Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yani uzun zaman dediğim haftalık olarak çekmiş olduğum videolara bir yenisini ekleyeceğim. Bunların içerisinde de termometre formüllerini ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece vermiş olduğum bilgiye dikkat ederseniz termometre ile alakalı hiçbir şekilde probleminiz kalmayacaktır. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir iki tane termometreyi çiziyoruz. Birinin donma noktası 0, kaynama noktası 100, yani Celsius. Bir tanesi de 32'ye 212 şeklinde Fahrenheit'ı yazmış olalım. Bunların üzerinde 50 derecelik bir açı, 50 derecelik bir derece var. 50 derece şeyin değerini gösteriyor. Acaba Fahrenheit termometresinde bunun karşılığı kaçtır? Arkadaşlar bunların arasında 100 birim var mı? Var. 100'ü 100'e böldüğüm zaman bir birim mi kalacak? Evet. Buraya bakıyoruz. Arasındaki fark ne kadar? 212'den 32'yi çıkarttığım zaman 180. Bunu 100'e böldüğüm zaman ne kalıyor arkadaşlar? 1.8. Şimdi 50'yi 1'e böleceğim. 1.8'e çarparsam 50 çarpı 1.8, 8'imiz düzgün olmadı tabii. 50 çarpı 1.8'den ne yaptı arkadaşlar? 90 yaptı. 90 yaptı. 90 artı ne diyorum? 32'de burada var mı? Var. 90 artı 32 dediğim zaman benim Fahrenheit karşılığı ortaya çıkacaktır. Şimdi bunu sadece santigrattan değil başka bir örnekten yapalım. Sildim. Bu sefer 32'ye 212 Fahrenheit'tan mesela Reaumur'a geçelim. 0'a 80 diyelim. Mesela ne diyeceğiz? Diyelim ki burası 104 derece Fahrenheit derecesi. Acaba Reaumur'da kaç yapacaktır? Burası neydi arkadaşlar? 1.8 ölçek. Burası ne olacak arkadaşlar? 100'e böldüğümüz zaman 0.8 ölçek. Yani bizim burada birleştirmemiz gereken şey şu. Buradaki fark ne kadar arkadaşlar? 72. 72'yi 1.8'e bölelim. Bunu tabi 0.8'e çarparsak, bak ne bir formül, ne bir kafa karışıklığı, ne herhangi bir şey. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece kafamıza odaklayacağımız şey ölçeklendirmesi ne kadar olmuş. Yani bu termometre duyarlılığıyla da alakalı bir durum zaten. Bizim bunları derece derece alt alta yapmamız gerekiyor.
Burayı sadeleştirdik arkadaşlar. 40 kaldı. 40 çarpı 0,8 dediğimiz zaman ne yapıyor gençlik? 32 Reaumur derecesi olarak yazabiliriz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ha, bir tane daha en son örnek yapalım. Hocam dediğinizi duyar gibiyim. Negatif değerlerde ne yapacağız? Bakın, negatif değerlerde vermemiz gereken durum şu. 0'a 100. Geldi şurada eksi 40 demiş. Allah Allah. Şuraya gelelim. 32'ye 212 diye. Abi şimdi kafalar karıştı. Neden? Eksi ya. 40'a 140 falan. Arkadaşlar onlara da gerek yok. Şuna bakıyorum. Eksi 40. Ölçeğim neydi arkadaşlar? 1. Neyle çarpacağım? 1,8. Ne yaptı bu arkadaşımız? Eksi 72. Yani bana diyor ki 32'den 0'a gel. 0'dan tekrar aşağı in. Ne kaldı arkadaşlar burada? Eksi 40 kaldı. Gördünüz mü? Demek ki bunun eksi 40 derecesinde bu da eksi 40 dereceymiş. Yani santigratla Fahrenheit'ın eşit olduğu sıcaklık değeri eksi 40'mış arkadaşlar. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Beni izlemeye, beni dinlemeye devam edin arkadaşlar. Yeni TYT tekrar videosu gelecek. Bir. İkincisi, tüm bu yapmış olduğum pratikleri tek bir videoda toplamaya çalışacağım ve sizin izlemenize sunacağım arkadaşlar. İlerleyen vakitlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.